Olacak bu T C ama. T C mi? Aha, T C'de Yok halinde çatının üzerindeydi. Ama burada daha önceden de aynı şey oldu yani. Yine de araba kurtardı bizi ya vallahi. İşte ben bu önden ağrı geldim. İleriye giderken ya çok büyük bir parçaydı zaten. Bütündü. Bu şekilde düştü üstüne. Ben buradan dolandım. Tam bu kapılar açıktı zaten. Şuradayken, tam buradayken tam buraya geldi. Bu tarafına geldi. Mal canın yongası derler ama bizim canımız da araba kurtardı. Yani arabaya düştüğüne sevindik resmen. Fırtına çıktı. Burada kutular, kasalar hepsi birbirine karıştı. Biz burada biraderlerle falan topluyorduk bunları. En son ben bu arabanın yanından böyle dolandım. Arkamdan çocuklar geçiyordu. Çocuklar çatı çatı dediler. Kafamı bir kaldırdım. Çatı tam üstümüze geldi. Bir anda zaten ortalık bir dehşet alanı oldu. Herkes bir yandan koşuyor ediyor. Koskocaman bir parça yani resmen neredeyse çatının hepsi geldi. Allah'a şükrettim ya. Yani araba olmasa yani gittiydik yani. Orada beş kişiydik. Yani gittiydik yani. Çünkü araba e, görüntüleri izledikten sonra arabanın durdurduğunu fark ettik yani.